Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz malum genden proteini ünitemizin son adımı olan biyoteknoloji. Bugün bir misafirimiz var. Bana da biraz benziyor. Hatta bana benzemesinin tam 23 tane sebebi var. Kendisini tanıyalım.
Merhaba, ben Burcu. Bugünkü dersimize ben de misafir oldum.
Hoş geldin Burcu.
Hoş bulduk.
Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. İşimizi yapalım. Birinci soruyu ben okumak istiyorum. Biyoteknoloji çalışmalarından bazıları aşağıda verilmiştir. Verilen uygulamalardan hangisi ya da hangileri modern biyoteknoloji uygulamasıdır? Bir bakteri hastalıklarıyla mücadelede kullanılan penisilin antibiyotiğinin küf mantarından elde edilmesi bayağı bir biyoteknoloji uygulamasına benziyor bu. Gıda endüstrisinde kullanılan etil alkolün bira mayalarının etkinliğiyle oluşması, bence bu da bir biyoteknoloji uygulaması. 3. Bakterilere transfer edilen gen etkinliğiyle üretilen insülin hormonunun şeker hastalarının kullanımına sunulması, bu da ciddi bir biyoteknoloji uygulamasına benziyor. Bence bu üç uygulamanın üçü de biyoteknoloji uygulaması. Fakat seçeneklerde ben üçünü birlikte göremiyorum. Sence neden?
Çünkü burada soru kökündeki modern vurgusuna dikkat etmek gerekiyor. 1 ve 2'deki biyolojik sistemde canlının mevcut genetik yapısı kullanılarak ham maddeden ürün eldesi var. Ancak 3'te canlıya farklı bir gen transfer ediyor. Genomu değiştiriliyor. Ona ait olmayan, burada bahsedilen insülin hormon geni ekleniyor. Bu modern biyoteknoloji uygulaması.
Yani ilk ikisinde canlının mevcut genetik yapısındaki üretimler kullanılıyor.
Evet.
Fakat üçüncüsünde bir canlıya başka bir canlıdan bir genetik bilgi transfer ediliyor. Bu durumda şu GDO, transgenik organizma dedikleri bu mu?
Evet. Evet. Bu GDO buradaki genetiği değiştirilmiş bir organizmaya dönüştü. Bu bakterimiz.
Evet, bu durumda doğru cevabımızın yalnız 3 olduğu ortaya çıktı. Arkadaşlar ikinci sorumuzdayız. Epeyce uzun bir soru. Modern biyoteknoloji çalışmalarına ait bazı kavramlar yukarıda verilmiş. Aşağıdakilerden hangisinin yukarıda tanımı yapılmamış? Bir eşleştirme sorusu anladığım kadarıyla.
Bir canlıya ait, ilk cümleyi okuyorum. Bir canlıya ait hücredeki DNA baz diziliminde tekrar eden anlamsız baz dizilerinin jel üzerinde oluşturdukları bantlı yapılara denilir. Uzun bir cümle olmuş bu. Bu aşağıdakilerden hangisini açıklamaktadır?
DNA parmak izi.
DNA parmak izi. Bu DNA'nın parmağı mı var? Bu nasıl izi oluyor? Ben onu anlamadım.
Nasıl her bireyin kendine özgü bir parmak izi varsa her bireyin kendine özgü bir DNA dizilişi de var. Bu nedenle yani parmak izi benzetmesi yapılarak DNA parmak izi kavramı verilmiş.
Peki DNA'nın parmak izini bilmekle, öğrenmekle ne sağlayacağız, ne kazanacağız?
Şimdi özellikle adli vakalarda mesela işte olay yerinden DNA örneği alınıp suçlunun tespit edilmesinde, akrabalık ilişkilerinin tespit edilmesinde, tür içi de olabilir. Tabii bu türler arası genetik bağlantılarında,
Şu babalık testinde yaptıkları bu olmasın sen?
evet, yani tür içi ona örnek verilir.
Ha, peki, peki.
Yani insanların DNA dizileri %99.9 aslında aynı ama böyle burada da tanımda da belirttiği gibi birbirini tekrar eden rastgele anlamsız bazı dizileri var. Bu polimorfik lokuslar kişiden kişiye uzunlukları değişiyor. Onları onlar ve başka marker belirteç olarak alıyoruz.
Anladım.
Elektroforez jelindeki bantlaşmaları yorumlanıyor.
Peki. Yapay olarak hücre dışında ve yüksek sıcaklıkta yapısı bozulmayan bir DNA polimeraz enzimi kullanılarak DNA eşlenmesinin ve çoğaltılması nedir?
PCR yani polimeraz zincir reaksiyonu.
Şu, yani öyle mi?
Evet.
Son zamanlarda bayağı duyuyoruz bu korona ile alakalı da bu uygulama var. Ne demektir bu PCR?
Evet, PCR testi polimeraz chain reaction. Daha önceki konuda DNA çoğaltılmasını öğrendiler, replikasyonu. Bu in vivo değil de tamamen in vitro ortamda DNA'nın çoğaltılması uygulaması.
Tamam. Ama benim bildiğim DNA zaten kendini eşleyebiliyor, çoğaltabiliyor.
Tabii.
Bizim yapay ortamda, hücre dışında DNA'yı çoğaltmakla elimize ne geçecek?
Kısa sürede çok sayıda DNA kopyası elde edilebilir.
Peki, üçüncü yargıdayız. Kalıtsal hastalığı olan veya bu tür hastalıkları taşıma riski bulunan bireylere uygulanması gereken testler, hastalıkların olası sonuçları ve varsa tedavileriyle ilgili bilgi verilmesidir. Bu cümlenin aşağıda tanımı var mıdır?
Yok. Genetik danışmanlık uygulaması bu.
Genetik danışmanlık. Bak burada bu soru bizi bir noktada tuzağa düşürüyor. Yani aşağıdakilerin açıklamasının dışında aşağıda hiç adı geçmeyen de varmış demek ki. Kaçıncı yargıdayız? Dördüncüde. Canlılarda bulunan işlev ve yapıca bozuk genlerin tespit edilmesi. Bozuk gen varsa tespit edilmesi, değiştirilmesi ve onarılmasını sağlayan uygulamalara ne denilir?
Gen terapisi.
Gen terapisi.
Hı.
Aslında terapi tedavi midir ne? Ha, tedavi.
Tedavi, evet. Yani yapıcı hastalığa sebep olan bir gen sağlıklı kopyayla değiştirilebilir. İşlevini yeterince yerine getiremiyorsa durdurulabilir, susturulabilir. Hatta canlıya yepyeni gen eklenebilir genomuna.
Şimdi belki de 80'li yıllarda bir bilimsel dergide okumuştum. Tabii bu geleceğin hekimliği olarak sunulmuş. Hekim, doktor hastasına şunu diyor. İşte senin şu kod numaralı genin arızalı, hastanemize gel, arızalı genini sağlamıyla değiştirelim. Ki o zaman ütopik olarak görünen bu uygulama bugün uygulanabilen bir uygulama mıdır?
Tabii teorikte bu şekilde, tabii pratikte sınırlamaları var.
Sınırlamaları var ama uygulanıyor. Peki, bazı canlıların vücut hücrelerinde iki kromozom takımından, iki kromozom derken 2N kromozom takımından daha fazla sayıda kromozom takımına sahip olma durumudur.
Poliploidi.
Ha, zaten o kaldı geriye. Ama benim anlamadığım bir şey var. Bir canlının normalde kromozom sayısı zaten 2N değil midir? 3N olunca, 4N olunca, yani poliploidi olunca ne sağlıyor o zaman?
Tabii normalde canlılar diploid ama özellikle bitkilerde poliploidi durumu var. 3N ve fazla kromozom takımı. Genelde daha büyük çiçek, daha büyük meyvesi oluyor poliploid bitkilerin. Ticari olarak, ekonomik olarak önemi var.
Kar sağlıyoruz. Tabii ki daha iri meyveyi ekonomik olarak, kar olarak anladım. Anladım. Bu durumda yukarıda açıklaması olmayan kavram hangisi?
Rekombinant DNA.
Rekombinant DNA. Şuradan bir çıkalım bakalım. O muymuş? Evet. Arkadaşlar böylece ikinci sorumuzun da doğru cevabını bulmuş olduk. Rekombinant DNA. Üçüncü sorumuz zaten rekombinant DNA ile ilgiliymiş. Hadi bu soruyu sen oku bakalım.
Tamam. Rekombinant DNA elde edilmesi ve klonlanması modern biyoteknoloji uygulamalarının en önemlilerinden birisidir. Bu uygulamanın aşamaları aşağıda karışık olarak verilmiştir. Hangi iki olayın yer değiştirmesi halinde uygulamanın aşamaları doğru sıralanmış olur? Burada 5 tane maddeyle Uygulamanın aşamaları sıralanmış. Yer değişikliği yapacağız. Bir rekombinant DNA içeren bakterilerin çoğaltılması. Bu zaten bizim sonucumuz aslında. Rekombinant DNA içeren bakteriler oluşturacağız ve onları çoğaltacağız. Bunu sona atmamız gerekiyor.
Yani bu finalde olacak.
Tabii.
Öyleyse başlangıcı bulalım, işimiz kolaylaşır.
Önce istenilen geni canlıdan izole edeceğiz ve tabii ki bunu aktarmak istediğimiz vektör genomu da izole edeceğiz saf bir şekilde. Bu uygulamada genelde bakterinin ekstrakromozomal yapısı sitoplazmasında yer alan plazmiti kullanıyoruz. Dolayısıyla plazmit ve istenilen geni taşıyan DNA'nın izole edilmesiyle başlarız.
Evet, birinci adımı yakaladık.
Tabii sonra bu geni taşıyan DNA'nın ve plazmitin, plazmit halkasal bir DNA, <clears throat> onun restriksiyon endonükleazlarla her ikisinin de kesilmesi lazım.
Kestik.
Kestik, kestik, sonra bu ikisini kombine edeceğiz, birleştireceğiz. DNA ligand enzimiyle yapıştırırız.
Sonra
Rekombinant DNA'yı elde ettik. Bunu bakteriye aktaracağız. Daha sonra da en başta söylediğimiz gibi rekombinant DNA içeren bakterilerin ortamdan seçilip onların çoğaltılmasıyla sonuçlanır. Cevap zaten en başta ortaya çıktı tabii.
yani
Biri sona atınca 1-5 şeklinde. Doğru sıralanış da böyle.
evet, teşekkür ederim. Arkadaşlar, çok fazla karşımıza çıkan ve çıkma ihtimali de olan bir klonlama. Bu resimden onu anlıyorum anladığım kadarıyla. Şu bizim resmimizi biraz buradan çok, çok da kapsar, burayı kaplamamış. L canlısının yumurta hücresinden çekirdek çıkarılmış, atılmış. Evet, daha sonra K canlısının diploid hücresinden alınan bir çekirdek bu boşalmış yumurtanın içerisine transfer edilmiş. Sonra kültür ortamında çoğaltılan embriyo gelişmesini tamamlaması için M canlısının uterusuna, rahmine yerleştirilmiş. Burada M canlısını göremiyorum ama burada M canlısının rolü ne?
Taşıyıcı anne burada M canlısı.
Taşıyıcı anne rolünde. Biraz büyüyelim evet final sorumuzda. Sonuçta M canlısının rahmine yerleştirilmiş ve N denilen fetüsten sağlıklı bir canlı oluşmuş. Bu çalışmalar sonucu oluşan N bireyiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Evet, önemli bir biyoteknoloji sorusu bu arkadaşlar. Şu A'yı ben okumak istiyorum. Tüm fenotipik özellikleri K canlısıyla aynıdır.
Biz burada kimi kopyaladık, kimi klonladık?
K'yı klonladık biz. Bizim elde ettiğimiz N fetüsü K'nın genetik olarak ikizi, klonu.
O zaman bu N fetüsünden oluşan embriyo, canlı her neyse, bu durumda K'nın genetik olarak kopyası olduğuna göre dış görünüşü yani fenotipik özellikleri de onunla bence aynı olur. Şu B'ye ne diyeceksin?
Mitokondriyal genlerini taşıyıcı annesi olan M'den almıştır. Yani mitokondriyal genler maternal kalıtılır. Burada sitoplazma vericisi anne konumundaki hücre M değil ama L hücresi vericisi. O yüzden L'den alır.
Ama bu N fetüsünün annesi M değil mi? O taşıyıcı anne demedik mi biz ona?
Hayır, sitoplazma kaynağı yumurta hücresi vericisi L burada anne.
Yani normalde eşeyli üreyen canlılarda mitokondri anneden alınır.
Evet.
Anne de sitoplazmayı veren pozisyonunda bu, öyle mi? L canlısı. Evet, anne.
Evet, sitoplazma kaynağı L olduğu için mitokondriyal genom da oradan alır.
Şimdi aslında N canlısı sadece mitokondrisini değil, sitoplazmasını da, hücre zarını da hep kimden aldı?
L'den aldı.
L'den aldı. C'yi okuyorum. N canlısı cinsiyetiyle ilgili kromozomların bir tanesini K'dan, diğerini L'den alır. Gerçekte böyle değil mi arkadaşlar? Sizler cinsiyetinizle ilgili kromozomlarınızdan birini annenizden, birini babanızdan almadınız mı? Bu da birini bundan alsın, birini bundan alsın. Doğru değil mi bu?
Burada doğru değil. Çünkü K tamamen çekirdek vericisi. K hangi cinsiyetteyse N de o cinsiyette olacak.
Doğru.
Onun klonu.
Anladım. Anladım. D arkadaşlar glikolizle ilgili genlerini L canlısından almıştır. Glikolizle ilgili genlerini L canlısından. Bakın arkadaşlar bu sene enerji konusunu öğrendiniz. Orada glikoliz konusu bayağı gündeme geldi. Glikoliz aslında hücrenin sitoplazmasında gerçekleşen bir olay. Doğal olarak sitoplazma vericisi L olduğuna göre glikolizle ilgili her şey de L'den gelmiş olmaz mı?
Glikoliz enzimleri tabii sitoplazmada işlev görür ama glikoliz genleri çekirdekte yer alıyor. O yüzden bu genleri K'dan alır.
E'yi okuyalım. Cinsiyetiyle ilgili tüm kromozomlarını K canlısından almıştır. Bu doğru mudur?
Evet, biraz önce bunu söylemiş olduk.
Evet, evet, evet.
Cinsiyet kromozomlarını K'dan alır.
Ama şimdi ben anlamadım. Burada şimdi birden fazla doğru var gibi. Tamam, sana göre cinsiyetiyle ilgili tüm kromozomlarını K'dan almıştır denir ama ben de A şıkkını okurken ona da evet dedik. Tüm fenotipik özellikleri K canlısıyla birebir aynı olur. İki tane doğrumuz mu var bizim?
Burada E şıkkımız net. Fenotipin ortaya çıkmasında genotip artı çevre faktörü etkili. Tüm fenotipik özelliklerin K canlısıyla aynı olmaz. Çünkü bazı özellikler, bazı fenotipik özellikler çevreden etkilenir. K ve N farklı çevresel koşullarda gelişim gösterdiği için tüm fenotipik özellikler aynı olmayabilir.
Ha, anladım, anladım, anladım. Yalnız anlamadığım bir şey var. Biz şimdi K'yı klonladık, K'yı kopyaladık. Ya klonlamanın bize sağlayacağı avantaj ne? K canlısından bir tane daha üretmiş olmanın bize sağlayacağı avantaj ne?
Mesela nesli tükenme tehlikesi altında olan hayvanlar üretilebilir, verimli olan işte ırklar, hayvan ırkları çoğaltılabilir. Bir de kök hücre kaynağı oluşturulur mesela doku ve organ temini, yedek parçası olarak.
Ha, şu son zamanlarda çok popüler kök hücre, hani kordon kanınızı saklayın deniliyor. Niye? Yarın bir gün, kaç sene sonra belki de ölümcül bir hastalık olabilir. Kordon kanından elde edilen kök hücre sizi bu ölümcül hastalıktan kurtarabilir. Bu durumda buradan klonlanma sırasında üretilen, oluşan kök hücreler belki de K canlısı için daha sonra karşısına çıkabilecek ölümcül bir hastalıkla ilgili kurtuluş olacak. Evet. Doğru cevabımızı bir görelim önce. Evet, doğru cevabımız Edirne'ymiş. Arkadaşlar bugünkü dersimizde genden proteine ünitesinin biyoteknoloji bölümüyle ilgili kısa bir tekrar yaptık. Ümit ederim bu tekrarımızdan faydalandınız. Hepinize bundan sonraki derslerde başarılar diliyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sınavınızda başarılar dilerim ben.